7554 sayılı yasa zeytinciliğin yanı sıra maden ve enerji sektörünün tüm engellerini kaldırmaya yönelik süper izin yasası diye tanımlayabileceğimiz bir yasa. Çevresel etki değerlendirme süreçlerinin etkisiz hale gelmesi, maden şirketlerinin tüm izinlerinin Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından alındığı, bir anlamda onlara dikensiz gül bahçesi sunulduğu bir düzeni sağlamaya yönelik bir yasa değişikliğiydi. Bu yasanın içinde tartışılacak çok yön var. Çok boyutlu bir yasa ve pek çok yönde anayasaya aykırı. En çarpıcı olanı da yasanın 11. maddesi ile Maden Kanunu'nun geçici Maden Kanunu'na eklenen geçici 45. madde. Öyle bir düzenleme ki hiçbir şekilde yasal olarak nitelendirilemeyecek bir düzenleme. Adrese teslim, kişiye özel bir düzenleme. Ne içeriyordu bu? Milas ve Yatağan'da krokileri çizilmiş, koordinatları işaretlenmiş, yazılmış, ek olarak eklenmiş. Zeytinliklerin zeytinlerinin sökülüp başka yere taşınması ve oraların madenciliğe açılmasına ilişkin bir geçici madde. Bunu niçin yaptılar? Biliyorsun zeytinciliğin ıslahı ve yabanilerin aşılattırılması diye bir kanunumuz var. Ciddi anlamda aşındırılmış olsa da kanunun 20. maddesinde zeytinlerin üremesine, çoğalmasına engel olacak kimyevi toz vesaire üreten faaliyetlere 3 kilometre çapında izin verilemeyeceğine dair, yarı çapında izin verilemeyeceğine dair bir düzenleme. Bu düzenleme aslında zeytinleri koruduğu gibi ciddi anlamda çevre ekolojinin korunması anlamında, ekolojik alanların korunması açısından anlamında bizim elimizde bir önemli bir silah. Şimdi bu silahı etkisiz hale getirmek için çabalıyorlar zaten. Zaman zaman bu yasanın değişikliği için hamleler yapılır. Zeytinci ayağa kalkar. Değişiklik yapacak olan milletvekillerinin seçmenleri olduğu için bir kısmı daha sonra bu geri çekilir. Böyle bir süreç işlerken Yatağan ve Milas için özel bir kanun çıkartıldı. Oraya özel adresi teslim, adresi belli, kişiler de, kime teslim edeceği de belli. Yatağan termik santral çalıştıran Yatağan Termik AŞ, Yeniköy ve Kemerköy termik santralini çalıştıran YK Enerji'ye teslim edilen, onlara bağışlanan bir yasayla karşı karşıyayız. Bu yasanın anayasa aykırı olduğunu herkes biliyor. Yasayı hazırlayanlar da biliyor, tartışanlar da biliyor, kabul edenler de biliyor. Ancak o tartışmalarda gördük ki şunu söylediler. Anayasa aykırıysa Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açarsınız. Evet, iptal davası açılır. Yasanın yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 60 gün içinde iptal davası açılır. Anayasa Mahkemesi onu inceler, karara verir. Karar verdikten sonra bir kural var anayasada. Çok tartışılan bir kural. Anayasa Mahkemesi kararları geriye yürümez. Anayasa Mahkemesi kararına kadar olan olacak. Oldu bittiye getirmeye çalışıyorlar. Şu anda Akbelen'de yapılmaya çalışılan da bu. Bu yana bir aydır Danıştay 8. Dairesi daha ilk incelemeyi tamamlayamadı. Biz sürekli olarak daha çabuk karar verilsin diye çabalarken nitekim pazartesi günü Akbelen'de zeytinlerin bir kısmı söküldü. Başka yere dikildi deniyor. Dikilse bile o zeytinlerin tutma şansı yok zaten. Aynı gün Danıştay 8. Dairesi'ne tekrar başvuru yaptık. Bakın böyle gelişmeler var. Bunun önüne geçmek gerekiyor. Yürütmeyi durdurma talebimiz konusunda bir an önce karar verin şeklinde. Şu ana kadar bir karar yok. Hala incelemede. Kısa zaman içinde bir karar çıkacağını bekliyoruz. Danıştay'ın başka başka gerekçelerle, usulü gerekçelerle kararı geciktirmemesini umut ediyorum. Çünkü öyle bir durumda daha sonra vereceği yürütme durdurma kararında bir anlamı kalmayacak. Şu anda şirket kendisine ait, kendisinin satın aldığı ya da daha önce kamulaştırılan yerlerdeki zeytinlere müdahale etti. Bundan sonra gelecek olan sıra orada özel mülk olan zeytinliklerin acele kamulaştırılması ve hızla o zeytinlerin sökülmesi, yok edilmesi şeklinde bir gelişme olacak. Bu aynı hem zeytinlerin korunması açısından hem ekosistemin korunması açısından hem de birazcık kaldıysa eğer hukuk güvenliği diye denen şeyin onun da yok edilmesi açısından, yok olmaması açısından son derece önemli bir süreç. O nedenle ben Danıştay'ı ve Anayasa Mahkemesi'ni görevini bir an önce yapmaya çağırıyorum. Çünkü onlar yaparsa, bir an önce karar verirlerse insanların, yurttaşların dayanacağı bir karar, mahkeme kararı olacak. Diğer türlü sadece ve sadece kendi vücudunu ortaya atmak ve direnmekten başka çaresi kalmıyor. O da başka başka sonuçlar doğuruyor tabii ki. Bu sadece Muğla, Milas ve Yatağan'a ilişkin bir yasal düzenlemedir diye geçiştirmemek lazım. Bu aynı zamanda Biraz önce bahsetmiş olduğum doğanın, ekolojinin, çevrenin, zeytinin korunması açısından önemli bir yasal düzenleme olan Zeytinciliğin Islahı ve Yabanilerin Aşılatılması Kanunu'ndaki 20. maddenin aşılmasına ilişkin onu bertaraf etmeye yönelik bir hamledir bu. Eğer bunda başarılı olunursa, bu yasa iptal edilmeden kalırsa ardından gelecek olan 20. maddenin değiştirilmesi ve bu geçici yapılan işlerin temelli hale gelmesiyle karşı karşıyayız. Bu da herkesi ilgilendiren bir sorun olduğunu gösteriyor. Yani sadece Yatağanları, Milasları ilgilendiren bir sorun değil, tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir sorun. Pek çok yönden ilgilendiriyor. Sadece zeytin üreticisini de ilgilendirmiyor. Zeytin gıda krizine çare olacak en önemli gıdalardan bir tanesidir. Ve geldiğimiz aşama itibariyle iklim krizi ve beraberine gelen gıda krizinin göz önüne alındığı, gıda krizi göz önüne alındığı zaman gıdaya ihtiyaç olan her insanın sorun etmesi gereken bir konu. Enerji, maden, onlara olan ihtiyaçla gıdaya olan ihtiyacın karşılaştırılması gerekir. Kaldı ki zaten yürütülen madencilik faaliyetleri en kötü, en az enerji üretilen lignit madenciliği ve termik santrallarda küresel iklim değişikliğinin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Ya bir taraftan Akbelen, İkizköy yatağındaki doğal ortam yok oluyor. İnsanlar yerlerinden, yurtlarından ediliyor. Geçim kaynakları yok ediliyor. Zehirleniyorlar, hasta oluyorlar, hastalanıyorlar. Diğer taraftan da çalışan termik santrallarla ve maden ocaklarıyla dünya hastalanmaya devam ediyor. İklim krizi derinleşmeye devam ediyor. Gelecek kuşaklara bırakılacak bir yaşanabilir bir dünya kalmayacak bu gidişte. O nedenle herkesin sorumlu davranması gerekiyor. Bana ne diyecek bir durumda karşı karşıya değiliz. Bu dünyanın geldiği aşamada varlık yokluk meselesinin bir parçasıdır. Böyle böyle yürütülür mücadele. İkizköy'deki mücadele başarıya ulaşırsa oradan oluşacak sinerjiyle tüm dünyadaki yaşam alanlarının korunması mücadelesi güç kazanacaktır. Evet, yargı perişan durumda adını koymak gerekiyor. Mahkemeler karar vermekte zorlanıyor. Veya verdikleri kararlar gerçekten var olan yasal düzenlemelere ve hukuka aykırı. Bu da yargının bağımsız olmamasından kaynaklanan bir durum. Ancak şunu da Şunu da es geçmemek gerekiyor. Her şeye rağmen var olan hukuksal kazanımlarının korunabilmesi açısından yargı yolunun işletilmesi gerekiyor. O yargı yolunun işletilmesi için de ısrarla sanki yargı işliyormuş gibi, iyi işliyormuş gibi başvurmaktan başka çare yok. Ve bir taraftan yurttaşın kendi haklarına sahip çıkması, demokratik yollarla sahip çıkması devam edecek. Diğer yandan da hukuki süreçler işletilmesi gerekiyor. Eğer hukuki süreçler işletilmezse bu kurumsal yapıların, bu mekanizmanın iyice tahrip olmasıyla karşı karşıya kalacağız ki bunun onarılması, barış içinde demokratik bir hukuk güvenliği olduğu bir toplum düzeninin kurulması iyice zorlaşacak. O nedenle ben ısrarcıyım. Dava açılmasında ısrarcıyım. Takibinde ısrarcıyım. Anayasa Mahkemesi'ne bütün muhalefetin ortak imza ile dava açmış olması önemli bir aşamadır. Çünkü var olan ortak değerlerin, müşterek varlıkların ortak değer olarak görülmesinin önemli bir adımıdır. Diğer yandan bizim açtığımız davada olduğu gibi yurttaşların anayasa aykırılık itirazını ileri sürerek Anayasa Mahkemesi'nde işlevini görmesini sağlaması açısından ben önemsiyorum. Ama dediğim gibi çok hızlı gelişiyor. Karşı tarafta bu yağma talanı yapanlar bunun farkındalar. Anayasa Mahkemesi'ne iptal kararı çıkacağının farkındalar. Bir an önce elde etmeye çalışıyorlar kendi istediklerini. Bunun önüne geçmenin de tek yolu mahkemelerin daha hızlı karar vermesi, siyasetin bu konuda toplumun yanında yer alması. Şu anda siyasal ortam toplumsal hareketin gerisinde kalmış vaziyette ne yazık ki. Hiç olmazsa yan yana durmasından başka bir yol gözükmüyor şu anda. Mücadele, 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 mücadele devam. Başka çaremiz yok.